Fetret devri nedir, kaç yıl sürmüştür? Fetret devri padişahları kimlerdir? Ankara Savaşı, yirmi Temmuz bin dört yüz iki tarihinde Osmanlı Devleti ile Timurlular arasında gerçekleşti. Savaşın sonunda Yıldırım Beyazıt, Timur'a esir düştü. Padişah, sekiz Mart bin dört yüz üç tarihinde öldükten sonra dört oğlu arasında yaşanan taht kavgaları savaşa dönüştü. bin dört yüz iki bin dört yüz on üç yıllarını kapsayan döneme Fetret Devri adı verilir. Fetret devri kaç yıl sürmüştür? Bu devrin padişahları kimlerdir? Sizin için araştırdık. Osmanlı İmparatorluğu'nun dördüncü padişahı Yıldırım Beyazıt'ın ölüm nedeni tartışmalıdır. Bazı tarihçiler padişahın Timur tarafından zehirlendiğini iddia etmektedir. Bazı kaynaklarda ise bronşit olan padişahın esir tutulduğu dönemde hastalığının ilerlediği ve bu nedenle vefat ettiği yazılıdır. Şehzade Mustafa Çelebi, Süleyman Çelebi, İsa Çelebi ve Musa Çelebi tahta çıkmak için birbirleriyle savaştı. Fetret devri nedir? Fetret kelimesi, zayıflık, uyuşukluk ve iki olay arasında geçen zaman anlamına gelir. İslam literatüründe Hazreti Muhammed ile Hazreti İsa arasında peygamber olmadan geçen süreyi tanımlamak için kullanılır. Daha sonra padişahsız geçen, otorite boşluğunun en yüksek seviyeye çıktığı yılları tanımlamak için de fetret devri ifadesi kullanılmıştır. Fetret devri kaç yıl sürmüştür? bin dört yüz iki yılında başlayan Fetret devri, dokuz yıl sürmüştür. Osmanlı Devleti bu dokuz yıl boyunca padişahsız kalmış ve otorite boşluğundan dolayı hem içeride hem de dışarıdaki düşmanların açık hedefi haline gelmiştir. İkinci Mehmet'in yaklaşık elli yıl sonrası çıkaracağı kardeş katli yasasında Fetret devrinin payı büyüktür. Fatih Sultan Mehmet Kararnamesi olarak da bilinen yasa, devletin güvenliği söz konusu olduğunda şehzadeye diğer veliahtları öldürme izni veriyordu. Bu yasa birinci Ahmet tarafından kaldırılmış, yerine Ekber Erşet sistemi getirilmiştir. Fetret devri padişahları kimlerdir?
Mehmet Çelebi,
bin üç yüz seksen dokuz yılında Bursa'da doğdu. Bir süre Timur'un egemenliği altındaki Tokat ve Sivas bölgesinde emirlik yaptı. Fetret devrinde tahta çıkmak için üç kardeşine karşı mücadele etti. Çamurlu Derbent Savaşı'nda kardeşlerinin ordusunu mağlup eden Mehmet Çelebi, beş Temmuz bin dört yüz on üç tarihinde tahta çıktı. Fetret devrini bitirdiği ve ülkede yeniden düzen sağladığı için Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu sayılmaktadır. sekiz yıl süren hükümdarlığından sonra yerine ikinci Murat geçti. Musa Çelebi, bin dört yüz on üç yılında Bizans İmparatorluğundan aldığı destekle Edirne'ye geldi, Mehmet Çelebi'nin askerleri tarafından öldürüldü. Musa Çelebi'nin ölümü ile Fetret devri sona erdi. Süleyman Çelebi, bin dört yüz iki yılına kadar Saruhan Valiliği yaptı. Bin dört yüz iki yılında Edirne'ye gelen Süleyman Çelebi, adına hutbe okuttu ve hükümdarlığını ilan etti.
Ancak bu dönemde Osmanlı Devleti'nde karmaşa hakim olduğu için, verdiği emirlerin çoğu uygulanmadı. bin dört yüz on bir yılında kardeşi Musa Çelebi ile yaptığı savaşı kaybetti. Edirne'den Bursa'ya gitmeye çalışırken halk tarafından öldürüldü. İsa Çelebi. Süleyman Çelebi ile giriştiği taht savaşını kaybeden İsa Çelebi, Bursa'dan ayrılmak zorunda kaldı. bin dört yüz altı yılında, Eskişehir'de iken Mehmet Çelebi'nin askerleri tarafından yakalanıp öldürüldü. Görüşleriniz bizim için önemlidir, kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın.